Günaydın anneciğim. Bir, iki, üç. Al kokla. Hayır canım, yeme. Lala. Yenmez, hayır. Ben Madrid'deyim. Şu an yeni odama gelebildim. Saat beş buçuk.
De clasificarse en la Copa ante el Eldense. Como no soy el, la persona ni la
Günaydın anneciğim. Günaydın Kiko. Oy oy oy, günaydın bonbonlar. Günaydın Kiko. Gel şunu çıkartalım aşkım. Gel. Yalama ama, tamam mı? Gel. Günaydın. Kiko. Yalama dedim. İyi ki yalama dedim.
Öyle yap istersen.
Allah böyle böyle. bir, iki, üç. Gene bir veteriner. Gene bir veteriner. <laughs> Con con var sizi ya. Kiko'cum yapma. Yalama aşkım, yalama bebeğim, yalama. Gene geldik. Değil mi? Herkese merhaba. Valla videolar bilmiyorum başka bir şekilde başladı, başka bir şekilde devam ediyor. Ee, bugün benim için çok yoğun bir gün. Sabah dans dersim vardı, onu hallettim. Yarın Madrid yolcusuyum ve e, valiz hazırlamam lazım ama daha hiçbir başlangıç yapmadım. <laughs> Ama halledeceğim. O sırada da Shein'den aldığım, bu arada bu Shein alışverişlerini ben gerçekten çok e, uygun fiyatlı ve kullanışlı bulduğum için yapıyordum ama son zamanlarda, bu arada bilgim yoktu. Bir haber okudum. Doğruluğu hakkında hiçbir fikrim yok ama eminim sizin de bence e, görmüşsünüzdür, sizin de bilginiz vardır. O haberin doğruluğundan emin değilim bu arada. Çünkü e, Çin marketine karşı olan Bir strateji olabilir, başka bir şey olabilir. Hani hemen her gördüğüm habere inanmamaya çalışıyorum ama eğer doğruluk, yani doğruluk payı varsa e, bilmiyorum.
Sí, el postre venga el tonto ese. Claro, claro.
Yani bunu nasıl bileceğiz?
Sí, sí.
Ama tabii ki hani soru işareti kalması da ayrı bir şey.
Sí, sí, sí.
O yüzden bu şeyin alışverişi de e, artık durdurmak mı gerekiyor? Doğru mu bu haberler? Bilmiyorum. Durdurursak bu kadar e, yararlı malzemeleri nereden bulacağız onu da bilmiyorum. E, bu arada bence bütün mağazalardan aldığımız şeyler, ya bence değil ama her şey zaten Çin bağlantılı. O yüzden hani direkt Shein'de mi böyle bir şey var, Temu'da yok mu, Temu'da da mı var?
Sí, no, bueno, ya te digo, estoy, estoy bien, ¿eh?
İnanın bilmiyorum. Bir araştırma yapmam gerekiyor. Ama sonuç olarak e, almış, aldım yani almış bulundum.
Ahí no.
Ben daha çok bu alışverişimi böyle yarışmaya yönelik yaptığım için bazı ürünler dikkatinizi ya da ilginizi çekmeyebilir. Ama e, belki de çekebilir. Çünkü hepimizin kullandığı malzemelerde. İlk başta yarışma, <laughs> çünkü benim saçım çok uzun olmadığı için dans yarışmasında bu nasıl bir şeymiş?
No, por eso hoy me quedé un poco dormido. No, ya lo avisé ayer, se lo avisé a José, oye.
Ha, böyle şey var, lastiği var.
Digo, escúchame, que yo tengo ya dos a casa seguramente de retraso, no me estoy esta carretera.
Şöyle bir e, topuz. <laughs> Bu ne? Böyle bir şey aldım. Tabii şuralara tel tokalar falan girecek büyük bir ihtimalle.
No, a mí ya me han visto que estaba enfermo y estuve para allá, ¿sabes?
Böyle iç tarafı lastikli. Hani saçımı şöyle topuz yaptığım zaman e, çok böyle dolgun durmuyor. Saçım kısa olduğu için. Anneciğim <laughs> sen al kokla. Hayır canım, yeme. Lala yenmez, hayır.
Nada, nada, no, no.
Hani şöyle içine takıp daha böyle dolgun bir topuz durması için. Daha bu arada saçıma da karar vermedim. Ya böyle topuzlu bir model yapacağım.
No, y encima es que eso, nunca un niño no puede tener que
Bunu geri içine koyayım ben. Lalacığım hiç seninle alakalı değil.
no que sea que tenga
Hiç yani. Ondan sonra ya da şöyle uzun bir saç aldım. Bunu da çıkartalım bakalım. Ah. Oho. Ay bir dakika, çok da kaliteli olmadığı için çok da böyle dokunmak istemiyorum ama bayağı yumuşak.
Hello.
Bayağı yumuşak. Burasına lastiği var.
Eso.
Gene böyle şuradan toplayıp böyle arkaya doğru salık da bırakabilirim.
¿Y, y él está contigo todavía o qué?
Bu benim işime daha çok yarar diye düşünüyorum ve güzel duruyor. Rengi de böyle uçlara doğru kırmızı. Ya bu daha güzel durabilir bu topuzdan. Topuz birazcık daha böyle, nasıl diyeyim? Hani daha böyle hanım hanımcık ama bu uzun belki bir e, hava katabilir.
diye düşünüyorum. Hocama soracağım. Yani göstereceğim Madrid'de. Ona bir sorarım. Sonra makyaj fırçaları aldım. Çünkü yarışmada makyajımı kendim yapacağım için ve o tarzda böyle keskin eyeliner çekeceğim tarzı fırçalarım yoktu. Bu arada Veil de e, toplantıda onun sesi geliyor olabilir. Böyle uçları tam eyeliner çekmelik e, bir keskin fırçalar aldım. Fiyatları da gayet gayet uygundu yani. Keşke <laughs> uygun olmasa ve e, ama arkadaşlar nereden alacağız gerçekten? Yani e, ekonomi, fiyatlar, her şey ortada. Yani ben bu kadar ürünü inanın e, yirmi euronun altında aldım. Ve şimdi bu şeyin kapısı da bana kapanırsa ben ne alayım yani? Bilmiyorum ki siz nerelerden alışveriş yapıyorsunuz uygun fiyatlı? Bir yorumlarda bir buluşalım, bir derdimize çare olalım gerçekten. Sonra şöyle bir e, stickerlar aldım. Böyle gözümüze yapıştırıp hani oradan makyajı yapabiliyoruz ya. Çünkü çok eyeliner e, ve smoky mi? Smoky değil de gölgeli e, şeyler, farlar sürerken dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden burada şekilleri var. Ona göre göz kapağınıza yapıştırıp hemen makyajınızı yapabiliyorsunuz. Bence çok işime yarayacak yarışmada. Bir de şöyle bir şey aldım. Gene eyeliner. Anneciğim senin topunu şimdi vermesem de sonra. Bu arada bunları ben daha sert bir böyle bekliyordum. Çok sert değillermiş. Bunlar da böyle. Hatta şu kedinin şeyi kıvrılmış bacağı. Neyse halının altına <laughs> falan koyayım. Böyle bir şey kedi şeklinde eyeliner çekmelik. Açıkçası nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama internette nasıl kullanıldığı yazıyor. Ee, tabii ki yarışmadan önce bir makyaj belirleyip bunları kullanarak güzel bir e, sahne makyajı yapacağım. Onun da videosunu çekerim. Sonra birazcık da kendimi mutlu etmek adına böyle çok cızırtı geliyor değil mi? Bu arada omzum da ağrıyor, o yüzden biraz böyle yamuk duruyorum. Ee, şöyle bir çanta aldım. Böyle yolculuklarda şarj aleti, kulaklık gibi böyle çantada hani her şeyin bir çantası olmasını çok seviyorum, organize olmak adına. Böyle güzel bir çanta aldım. Çok tatlı. İçi de güzelmiş. Bu arada takılık falan da yapabilirsiniz. Ya da işte pedler falan da konulabilir. Ben biraz böyle kulaklık, şarj aletleri, hani kablolar böyle çantanın içinde dağılmasın diye düşündüm.
Başka. <laughs> Sonra e, Lala, yani Lala için değil kendim için de şey aldım. Kaka poşeti e, şeyi. Ne derler? Poşe, e, poşetleri koymak için şöyle güzel bir çanta aldım. Baya güzel.
Mejor que de verdad que
Hatta şurada da çıçısı var. Hani çantaya falan da takabiliyorsunuz. Böyle kemik şeklinde. Rengi falan da çok hoşuma gitti. Bu sene ben bordo rengine takmış durumdayım. Ee, heh, bunlar çok işime yarayacak. Çünkü makyaj çıkarmada, işte tonikte falan şey kullanıyorum. Pamuk kullanıyoruz ya. Bunlar mesela böyle çoklu pamuklar. Hemen anında yıkayıp bunları artık böyle pamuk israfından, hani çöpe gidiyor çünkü, kurtarmak adına <laughs> hem dünyayı hem kendimi öyle çantalı bir pamuk şey aldım. Şu çöp, şu da çöp. Sonra we are going. Sonra gene seyahatlerde işte yarın falan kullanmak için <laughs> şöyle bir tarak aldım. Çünkü benim evdeki tarağım çok büyük ve aynası da var. Çok büyük. Onu böyle çantada falan taşımak çok zor. O yüzden şöyle güzel, şık bir tarak aldım. Başka, heh, bu çok önemli ve sizin e, nasıl diyeyim, ilginizi çekmeyebilir. Ama gene de göstereyim, belki aranızda Latin dansı yapan vardır. Bunun dışı mavi değil miymiş? Neyse, önemli değil. Şöyle bir ayakkabının, Latin dans ayakkabısının altını e, kaygan, yani böyle çizmek için açıkçası. Çünkü zamanla çok fazla o dokusu değişiyor dans ettikçe. O yüzden de kaydırmasın diye böyle bir e, ayakkabı altını çizmelik <laughs> bir fırça aldım. Bu çok önemli. Gene makyaj işlerinden gidiyoruz. Göz bandı aldım. Gene şey makyaj şeyi böyle eyeliner'ı güzel çekmek için hepimiz biliyoruz zaten. Dikkat ettiyseniz aynı e, kullanıma uygun şeyleri, amaca uygun <laughs> şeyleri birkaç farklı seçenek olarak aldım ki deneyeceğim. Eğer e, göz üstü bandı daha işime geliyorsa onu kullanacağım ya da şuraya bant takmak daha kolaysa onu kullanacağım. E, bir kere belirledikten sonra zaten hep o makyajdan giderim. Bir tane daha kendi mutluluğum için şöyle bir Lala'ya e, şey aldım.
Se fue a mano abierta, ¿eh?
Tas, tasma değil bu, ne? İşte tasmasına takacağım şey bayağı da uzun gelmiş, iyi.
Eso fue la hostia mano abierta.
Hatta şurasına da şunu takabilirim. Avokadolu böyle pembe. Güzel.
Ha, bakayım başka ne var? Ha, bir tane daha almışım. Bunu göstermeme gerek yok. Bu böyle buraya yapıştırıyorsunuz. Farı sürdüğünüz zaman hani buralar kirlenmesin diye. Gene böyle pamuklu yapıştırma. We are going. Gidiyor muyuz? I'm coming. Ve gidiyoruz. <laughs> Şu çöpleri ve bir video çekemedim ya. Neyse şimdi gideceğiz. Nereye gideceğiz? Ee, annemin Madrid'den, e, Türk bakkalından siparişleri var. Onlara, onlar gelmiş. Onları alacağız. Ondan sonra bir markete uğrayacağız. Sonra da eve gelip artık beraber valiz hazırlarız. Yiyeceklerimizi ayarlarız. Öyle alışverişim bu kadardı. Dediğim gibi tüm ürünler yirmi euronun altında tuttu ve hepsi de işime yarayacak ürünler. O yüzden bu alışverişten memnun kaldım. Ama bu haberi birazcık araştıracağım. Eğer siz de duyduysanız, bildiyseniz yorumlarda bana yazın mutlaka.
Hombre, es lo que hablamos siempre.
Çünkü başkalarına eziyet eden bir çalışma firmasından kimse alışveriş yapmaz diye düşünüyorum. Şimdi gidiyoruz. Merhaba. Bu saate kadar konuşamadık, farkındayım. Çünkü yola çıkmadan önce ben çok stresli oluyorum. Bir de her zaman kendime söz veriyorum. İşte diyorum ki işte valizimi falan önceden hazırlayacağım. Hani son dakikaya bırakmayacağım ama maalesef öyle olmuyor. Saçım başım dağıldı. Ben Madrid'deyim. Şu an yeni odama gelebildim. Saat beş buçuk. Sabah altıdaydı trenim. Ee, oradan Madrid'e geldim sekize doğru. Ee, hemen bir hızlıca kahvaltı yaptım. Dans dersine gittim. üç saat dans dersi yaptık ve <laughs> halim bu. Şimdi otele geldim. Ee, ışık da gitmeden şöyle bir oda turu yapalım istiyorum. Bana da anı kalsın. Ee, ben galiba her buraya gelişimde bu otelde kalacağım. Hem dans dersi yerime çok yakın hem de çok beğendim. Bakar mısınız? Tertemiz ve çok güzel şeyler de koymuşlar. Muhteşem yani ve tertemiz kokuyor. Yani ben bu oteli beğendim. Her geldiğimde burada kalacağım. Havlular falan var. Harika. Yani şu bile muhteşem bir olay.
Çok tertemiz, çok hoşuma gitti gerçekten ve büyük de. Ve saç kurutma makinesi getirmemiştim, iyi oldu. Burada bir boy aynası var. Bu arada ayaklarım o kadar acıyor ki daha şimdiden su topladılar ve akşama falan da dersim var. Ve o da böyle. Burada bir televizyonumuz. Burada bir kettle'ımız ve süt, ha, kahve şeyleri de koymuşlar. Çok iyi oldu bu. Yatak da gayet tertemiz duruyor. Zaten içerisi inanılmaz temiz duruyor. Şu dolaba bakacağım. Evet, burası da çok güzel. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Yani ve çikolata koymuşlar. <laughs> En şu an ihtiyacım olan şeydi. Bu arada kaldığım otel burası. Ve böyle de bir yazı koymuşlar. Hoş geldiniz yazısı. Ben bu otele daha gelirim. Bakayım dışarıda. Hani bir de balkonu olsaydı bir tık daha güzel olabilirdi ama hiç problem değil. Zaten bir gece kalacağım yani. Gayet güzel. Vallahi arkadaşlar akşama da iki dersim var. O yüzden şimdi gidip aşağıdan, durun sizi bir yere koyayım ben şöyle. Aşağıdan e, market var. E, bu arada Madrid'e gelirseniz bu oteli gerçekten öner- öneriyorum. Çünkü gerçekten çok temiz. Daha ilk yeni girdim ama inanılmaz temiz kokuyordu zaten. Ve yer olarak mesela aşağıda hemen bir restoran var. Otobüsler tam e, otelin önünden geçiyor. Karşıda hemen metro var ve e, market var. Zaten şimdi markete inip yiyecek bir şeyler alacağım. Çok yorgun olduğum için böyle restoranlarla falan uğraşmak istemiyorum. Zaten saat beş buçuk, sekizde tekrar dersim var. O yüzden e, böyle duş alıp tekrar böyle bir dinlenip yemek yiyip <laughs> derse odaklanmam <laughs> lazım. Bu Madrid turistik bir gezi değil. Eğer benim kanalıma ilk defa geliyorsanız ben dans dersleri almak için buraya geldim. O yüzden e, turistik olarak Madrid'le ilgili size gösterebileceğim bir şey olmayacak. Sadece dans dersleri için geldim dediğim gibi. Ama dans derslerini zaten sizinle olabildiğince e, paylaşırım. Bakalım Şubat'ta da <laughs> yarışmamız var. Bana şans dileyin. Şu andan itibaren bir ayım var yarışmaya. Neyse ben şu çikolatayı yiyeceğim. Sonra aşağı ineceğim. Ve kendime marketten böyle güzel salata, kinoa falan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Görüşürüz.
Şimdi odaya geri geldim. <clears throat> Aldıklarımı göster. Biraz açgözlülük yaptım. Bundan iki tane aldım. Tavuğunu yemeyeceğim vejetaryen olduğum için ama içinde salata, işte domates ve, e, makarna var. İki tane aldım akşam da yerim diye. Bir tane böyle sade kruvasan aldım. Çok açım. Ve peynirli börek varmış. Dört tane de bundan <laughs> aldım. Bir de gece kendime şey olur, eğlence yaratırım diye cips aldım. Bir de bu doğal, e, fıstık ezmeli şeyleri getirmiştim zaten. Böyle enerji versin diye. Bir de su aldım. Şimdi çok açım. İnanılmaz açım yani. Öyle böyle değil. Şöyle koyayım. Birazcık da sohbet edelim. Vallahi <laughs> arkadaşlar ben çok mutlu oldum ya otelin böyle olmasına. Ee, resimlerden bu kadar beklemiyordum. Ya bu arada hani çok lüks bir otel değil ama hani, e, temiz olması beni çok mutlu etti. Ve uzun zamandır da böyle tek başıma bir otelde kalmamıştım. Hani birazcık da böyle tatil gibi de geldi. Ama aşırı yorgunum gerçekten. Yani sabahın dördünden beri ayaktayım. Bence yüzümden de belli oluyordur. Ayaklarım perişan haldeler. <laughs> Yani bu ders beni gerçekten yordu. Şimdi enerjimi şöyle bir geri toplayıp akşam da iki saat var işte, ona hazırlanacağım. Ama önce yemek yemem gerekiyordu gerçekten. Yoksa toparlayamam. Ee, öyle. Vallahi Madrid'e geliyorum, gidiyorum. Hiçbir şey görmeden <laughs> geri gideceğim gene. Yarın da dans kampı. Yani benim özel derslerim bugün bitiyor. Ee, bugün de işte sekiz ile on arası özel dersim var. Yarın sabah onda, e, ondan ikiye kadar da dans kampımız var. Ona gireceğim. Ee, ama benim hani yarın bir özel dersim yok. Ama kampa girmek de mutlaka yarışmaya faydası olacaktır zaten. Sonra da bütün ekiple beraber, diğer öğrencilerle beraber yemek yiyeceğiz. Sonra da ben artık evime, Sevilla'ya geri gideceğim. Heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten heyecanlıyım. Bakalım. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Yani güzel sonuçtan kastım kazanmak yarışmayı birinci olarak. İnşallah öyle olur. Şimdi salatam da şöyle oldu. Ee, ay, bir an tavuğu koydum zannettim de koymamışım tam burada. Şimdi salatamı yiyeceğim, bir şeyler izleyeceğim. Sonra biraz dinlenip duşa girip tekrar, e, ders için kendime böyle bir çeki düzen vereceğim. E, çeki düzen verirken, e, sizi de açarım. Bana afiyet olsun. Görüşürüz.
Cinco, y uno, dos, tres y cuatro, siete,
Tres, y y one, a two, three, a four, five and a six and seven, six, one, two, three, a four, five and six, seven, six, one and two, three and a four, whistle, one, two, three, a four, five and six and seven and eight, ocho,
tres, a la pelvis, siete, toca, toco, giro, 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 a un, dos, vamos, cuatro, cinco, seis, vamos, las vueltas, toca, dos, tres y whistle,
river y one, a two, three, a four, five and a six and seven, six, one, two, three, and four, five and six, seven, six, one and two, three and a four, whistle, one, a two, three and a four, five and a six and a seven and eight.
dos, libre, ahora, cuatro, cinco, tres y cuatro, uno, dos, American Speed, uno, dos, tres y fuera, siete, ocho, cuatro, siete, las dos manos. Y uno, dos, tres, atrás, uno, dos, tres, cuatro, siete, ocho, atrás,
Un, dos, tres y cuatro. Un, dos tres y
dos, y normal,
no
por delante.
Un, tres, cuatro, seis, siete, un, dos, tres, uno, un, dos, tres, cuatro, cinco y seis.
Y dos, uno, dos, no, uno, tres, cuatro, dos, poquito, bien, uno, dos,
Un, dos, tres, un, dos, tres, American Speed, un, dos, tres, giro, siete, un, dos, tres, con las dos manos, un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, dos, tres, cinco, seis.
dos, fuera, ahora, dos, tres, cuatro, cinco, ahora, siete, tres, uno, tres, American Speed, cuatro, tres, giro, siete,
Toco y robo. Y un, dos, tres, cadera, seis, siete, giro.
cuatro, las dos y uno, dos, tres, atrás, uno, dos, cuatro, siete, ocho.
Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, giro. Un, dos, tres y cuatro, cinco, giro.
Dos, normal, no
Un, dos, tres y cuatro, cinco y seis. Marcha, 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 marcha.